Haydi bismillah, inşallah 40 tane M4A1 kasası verir. Ve evet, 40 tane M4A1 kasası. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir K paketini satın alacağız arkadaşlar. İlk başta K paketlerini sırayla sizlere göstermek istiyorum. 500 nakite aylık fırsat var arkadaşlar. 500 nakite şöyle gördüğünüz gibi Mariana Arnold Diriliş hafta sonu bir paketi ve görüyorsunuz arkadaşlar. 500 nakite de bunlar var arkadaşlar. Bir sonraki de böyle bir paket ve bu 1 milyon KP. Biz şu ikisini alacağız arkadaşlar. Ve mavi ay kutusunu da sizlerle açacağız arkadaşlar. Legend çıkaracağız bu videoda. Şöyle hemen satın alalım. Zaten 150 nakitimiz kaldı. Şöyle hemen kutulara gelelim. Zaten 20 tane biliyorsunuz, 20.'nin bonusunda bizlere şey geliyor arkadaşlar. Legend geliyor. Herhangi bir Legend 5 günlük. Şöyle hemen elit kasayla başlamak istiyorum arkadaşlar. Zaten alıştığımız şeyler çöl karakterlerini veriyor. K3 TK sancak. Çöl karakterlerindense K3 TK vermesi bence daha güzel. Yine çöl verdi. Acaba bundan Legend çıkaran var mı? En aşağıda Legend yazıyor ama M4A1 efsane. Bak al sancak gelse, takla gelse ya da M500 gelse baya bir güzel olur arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Yine bomba geldi. Son 3 tane kaldı. Bari bir al sancak versin bize. Asmon verdi. Bak, Asmon güzel. Asmon'u seviyoruz. 20C Usman çantası. Bakalım bonusunda bizlere ne verecek? HK Ultimate 5 gün. Bonusundan da 1000 KP, zaten alışılmış bir durum. Şöyle hemen 1 milyon kurt paramızı da kullanalım. Güzel bir EDS gelirse sizlerle oynarız arkadaşlar. Aslında şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Buradan mavi ay çıkarmaya çalışalım. Aslında 500 KP'ye kadar bir oynayalım arkadaşlar. Mavi ay çıkarsa gerçekten efsane olur. Hatta süper kutu falan gelirse. Ya iki tane daha ilerlesen ne olur yani.
Neyse şöyle hemen bakıyoruz. Oğlum ya bir geride dur ya da bir ileride dur, süper kutu falan gelsin. Neyse inşallah bunda güzel şey Evet, mavi ay kasası geldi. Tam 30 tane açacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım, inşallah yine gelir. Kırıldı. Son kez oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle son kez oynayalım. Bunda da kırıldı. Sağlık olsun. En azından 10 tane geldi. Bunda da 20 tane var ya. 30. da şey çıkarsa gerçekten beni çok sevindirir. Nedir onun ismi? M4A1 kasası. Evet. Şu an 30 tane mavi ay kutusu açacağız. Acelemiz yok. Animasyonla açalım arkadaşlar. Türk bayrağı dövme seti. Onun sırtı bende 180 gün var. Sadece sırt. Mavi ay sol. Güzel arkadaşlar. Uzas mavi ay ver ya. Bir gün kaldı bende. Ve dedik ve verdi. Teşekkürler mavi ay kutusu. Mavi ay pençesi falan ver de. Alfa, Nirvana. 1 milyon KP yine verse yine oynarım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Acaba hangi legend verecek? Normal mavi legend'dan verse güzel olur. Onun dışında Elit kasa 2 20 adet. Güzel. Bak güzel. Elit kasa 2'yi de açacağım arkadaşlar. Yine Uzas mavi ay. Teşekkürler mavi ay kutusu. 10.000 KP. 1 milyon olsaydı bizi mutlu etmiş olurdun. Neyse bakalım. Bak şöyle bir anlaşma yapalım. M4A1 Legend verme. Alsancak verdi bu arada. Legend verme. 40 tane Legend kasası ver. M4A1 Ultimate kasası ver. Böyle bir anlaşma yapalım seninle. Neyse şöyle bakalım. Bu mavi ay kutusunda gerçekten güzel şeyler çıktı bu sefer bizlere. Mavi ay seti 15 gün. Bayağı bir güzel arkadaşlar. Böyle bakalım, 1 milyon KP gelirse yine 1 milyon KP kalana kadar yine oynayacağım EDS'den. Uzas mavi ay 45 gün. Teşekkürler. Acaba hangi Legend'dan verecek? Onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada bize gelen Elit Kasa 2'yi de açacağız sizlerle birlikte. Son 3 tane kalıyor. Ondan sonra Legend'ımızı alacağız arkadaşlar. Son 2 tane. Evet, şu an Legend alacağız. Bakalım hangi Legend verecek? Çok merak ediyorum ve hemen bastım. Bakalım. Joy Yamyamlar 5 gün. Güzel bak. Joy Yamyamlar vermesi güzel. Hadi bu 30. da bize ya 1 milyon KP ver ya da 40 adet M4A1 kasası ver.
Lütfen. Yine bir elit kasa 2 gelse baya bir güzel olur. 40 tane olur. Bakalım. Nadir eşya kasası falan. Acaba kaç tane veriyor? Hızlı gelişim puanı. Böyle Tech 9 10 gün. Böyle bakalım. ETSR Türkiye 15 gün. Uzas 2 ay çıktı arkadaşlar. Güzel. Bakalım bu bombanın burada ne işi var ya. Kimse kullanmıyor. Hepsi dönüştürüyor. Haydi bismillah. İnşallah 40 tane M4A1 kasası verir. Ve evet, 40 tane M4A1 kasası. Şimdi çıkan eşyaları sizlerle açıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bekletmek yok. Şöyle neredeydi o? Burada elit kasa 2'yi de sizlerle açacağız arkadaşlar. Ama ondan önce şu Legend'ı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle görüyorsunuz Joy yamyamlar. İlk defa Legend kullanacağım. İlk defa bu çarda Legend olacak. Hemen elit kasa 2 ile başlayalım arkadaşlar. Şöyle animasyonumuzu kapatalım. 500 kurt parası gerçekten güzel bir başlangıç. İnsan SG 10 gün. Şöyle hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Zaten video bayağı bir uzun olacak. Zaytsev Ultimate Black. Da ondan istemiyorum. Bak Limme Link diriliş güzel bak. Alsancak 10 gün bayağı güzel. Zaten M4A1 kasasından da bayağı bir çıkaracağız arkadaşlar. 500 KP bu kutuya güzel değil ya, yakışmıyor sana. Sen elit kasa 2'sin. M500 evren. Acaba bundan Legend çıkaran var mı? 15 günlük Alsancak. Takla 10 gün. Bayağı güzel arkadaşlar. Şu an 500 nakite her şeyi aldık arkadaşlar. 6 patlar 30 gün oldu. Yine Alsancak. 35 gün verdi herhalde. Neyse, en azından kapanış kötü oldu. Bunda sanırım 10 taneden sonra Legend veriyor. Öyle diye biliyorum arkadaşlar. Şöyle Ultimate'ler geliyor. Ultimate Pro geldi. Alsancak geldi. Bakalım ilk bonusta ne veriyor? Ultimate veriyor. Sanırım bundan sonraki bonuslarda Legend verecek arkadaşlar. Şöyle bakalım. 15 günlük iki kez verse yeter. Bir aylık Legend hiç olmazsa iyidir arkadaşlar. Şöyle son 3 tane kaldı bonusuna.
Bakalım sonuncu bir animasyonumuzu açalım arkadaşlar. Belki Legend gelir. Ultimate Pro bakıyoruz. Alsancak 15 gün geldi. Legend bekliyorduk ama neyse, Alsancak da bayağı bir güzel arkadaşlar. 2 ay falan oldu bence Alsancak. Neyse, videonun sonunda bakarız arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Son 2 tane bonusa. Şöyle hemen animasyonumuzu kullanalım. Bakalım bunda Legend verecek mi? Ve evet, 5 günlük olsa bile gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çift slota Legend'ı koyarım. Efsane olur. Şöyle bakalım. Bir 15 gün verse bayağı bir idare eder bizi. 15 gün istiyoruz sadece. Şöyle son 4 3 2 1. Hemen animasyonumuzu açıyoruz. Bakalım kaç günlük Legend verecek arkadaşlar. Hemen alıyoruz. İnşallah 15 gün verir. 10 gün verdi. Toplamda 15 gün arkadaşlar. Şöyle çıkanları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle 10 gün burada var. 5 günde burada, 15 gün. Bir de 5 günlük Joy yamyamlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü K paketleri gerçekten efsaneydi arkadaşlar. Zaten EDS'den de bir şey çıkarmasaydık bunları alamazdık hakikaten. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve halen daha videoya like atmadıysan like atabilirsin aşağıda. Like butonları sizleri bekliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.